Aleyküm. Müco senin de selam var lan.
Selamünaleyküm.
Heh, adamım.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ee, bugün gümüş üçe kasacağız. Bebek ağlaması sesi gelebilir. Buraları keserim büyük ihtimalle.
Evet, aynen öyle peki.
iki bine çok az kaldı bu arada. Şey ustalıka. Şu anda bindeyiz. Bu arada Brawl Stars hala Rosette'i, Simge'yi falan mesela sprey falan vermedi.
Evet arkadaşlar.
Ünvanını da vermeyecek büyük ihtimalle. Sonlarda verir.
Vermeyebilir.
<laughs> Başlıyoruz o zaman. Çok uzatmayalım.
Verir vermez. Aynen. Hemen başlayak.
O kaza. Bebek çok ağlıyor.
Bu inşallah.
Kanka dipten kes onları. Şey kes mi? Kır onları.
<laughs> Pardon.
Lan.
O ne lan?
Kaçtı eşek. Kanka girme. Kanka kıracaklar seni.
Sıkıntı yok, buradayım.
Oh. Kanka öleceğim.
Öl artık. Uf. <laughs> Aksiyon dediğim böyle olur.
Yükleri alayım ben. Aksiyonuna tüküreyim. <laughs>
<laughs> Kanka bu videoya kaç mı? Bana beğeni gelsin.
Ee, on.
Valla sen kanka abonelerinden bir şey yaparsan halleder bir şekilde. <laughs>
Bence on yaparlar ya. Allah! Çok korktum.
Son anda. <laughs> Ben şurada bir aksiyona gireceğim kanka.
Tamam. Ayrı dolaşalım.
Aynen öyle. Ama ölmeyelim.
Ee,
<laughs> Kaç.
<laughs> ama bazı da kes öldürdüm. Kanka kaç.
Ben yok. Ben yok.
Bok yoksa.
No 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 no.
Yes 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 yes.
Adamlar seni gördük.
Hayır, hayır. Yes, hadi öldü. Hesaplaşma.
Abi. <laughs> Bir de dislike basıyor, döver.
Arkadaşlar.
Bu arada beş beş yüz elli veriyor kredi.
<laughs>
Ay kredi, kredi mi? Keşke beş yüz elli verse. <laughs> beş yüz elli ustalık veriyor. Çok hızlı kasıyor.
Evet arkadaşlar.
Bu video çok büyük ihtimalle uzun olmaz. Çünkü sizin beğeninize bağlı yapacağız. Değil mi?
Aynen, aynen öyle. Evet.
Zaten kaç saat oldu ama?
Abi üç dakika oldu.
Ee, <laughs> yok onu demiyorum. iki saat otuz dakika sonra zaten şey e, Brawl Talk yayınlanacak. Onun da videosunu çekeriz.
Aynen öyle. Onu da çekeriz arkadaşlar, sıkıntı yok.
Büyük ihtimalle ekip olarak çekeceğiz.
Ekip olarak biraz daha kanka zor.
Ömer gelmeyebilir. Enesar belki gelir.
Aynen öyle.
Ne, elli can mı? Ciddi misin? Oha kit. Yavaş. Tamam. En öldüren sensin. Kanka senin dananı kuyruğunu kırayım.
Abi. No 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 no.
Müco.
Allah.
Kanka.
Ödüm patladı. Evet.
G G. Aşağılarda adam.
Aynen öyle.
Oo.
Orada.
Sıkıştım.
Orada orada orada. Fena. Abi. Lan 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 kanka kaç.
Ya kaçma. Bize göre değil.
Ya niye kaçıyoruz biz? Aksiyon yaşayacağız. Gel lan buraya.
Aksiyon. Dal. Kanka kaç. Kanka kaç.
Aksiyon olsa gidelim.
C- arkadaşı doğacak. Doğacak. Doğacak mı?
Aynen.
Oo, çalılarda öküzlükler. Oo, no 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 no.
Oy no no no. No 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 no. Yavaşlattım.
İçeriye sakince gireceğim.
No. Kanka seni yedik. Hadi kolay gelsin.
Sakince de kaçacağım. <laughs>
<laughs> Bir de hiper basıyor ya eşek.
Thomas. Ve gümüş iki. Çok iyi.
<laughs> Biraz aksiyon yaşamak var mı kanka?
Brawl Talk'ı bu arada yayın olarak yaparız büyük ihtimalle. İlk yayınımız olacak.
Aynen öyle arkadaşlar.
Bu videoyu o yüzden yetiştirmem gerekiyor.
Canlı yayını.
<laughs> Ha bu arada hiç unutmadan kulübümüze gelebilirsiniz.
Beş dakika olmuş lan.
Şu anda otuz kişi.
Aa doğru.
üç gün girmeyeni atıyoruz bakalım hatta. yedi gün girmemiş. Hoy maşallah.
Evet.
Ya bizimkiler niye bakmıyorsunuz lan eşekler?
Olmuş. Oha, oha yedi günde.
dört gün atalım.
Ha, tamam bunlar girmiş. Bir gün bir gün.
Böyle bir klanımız var. İsteyen gelebilir. Ee, şu solda da kurallarımız yazıyor zaten.
Evet arkadaşlar ama
Kıdemiye beleş.
evet.
yirmi K kupa.
Kıdemi hediye.
Neden yirmi K'dan aşağı kişiler var derseniz, bu arkadaşımız.
Üstten başlayalım.
Bunlar niye var? Allah bilir. Bunları niye atmıyoruz bilmiyoruz. Şunu atalım mı ya?
Harbi kanka. Hangisi kanka?
En alttakini.
Doğru diyorsun. Atalım. Mantık.
At kanka sen. Çünkü bu zaten yakınlaşmış, atmayalım çocuğu.
Bir saat. Kanka şey mi? Frengi.
Hı hı.
Attım gitti. Hadi hayırlı olsun. Atma atma.
En kupası olan kişimiz bu Svozi. Bizim, benim kuzenimden daha doğrusu. Ömer. Sonra ikinci Müco.
Evet.
Bu da Emir. Sonra ben.
Yani.
Sonra böyle gidiyor işte. Gelebilirsiniz. Devam.
Aynen şu an yirmi sekiz kişi var arkadaşlar.
Gümüş gümüş üç yapmadan kapatmıyoruz.
Attığımız için. Gümüş üçe kanka benim son bir maçım.
Benim birkaç maç daha var. Bir üç maç dört maça olur.
Kanka bu arada yedi dakika olmuş.
Ha?
yedi dakika olmuş. <laughs>
Ya bir şey olmaz oğlum. Gümüş üç yapalım, kapatırız zaten.
Yüklenirse vallahi iyi olur video.
Kendi çok uzun tutmamaya çalışıyorum çünkü sıkıntı oluyor çok uzun olunca.
İşte yedi dakika.
yedi dakika şu anda iyi. Uzun değil bence.
Oy burada büyük bir kapışma var derken kanka. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aha. Ne oluyor oğlum?
Oğlum oha.
Ne dedim ben?
Eşek.
Ensar arıyor.
Eşek.
Dur, Ensar'ı şu anda açamayız.
Aramasın. Aramasın bir zahmet.
Turumuzu bitirelim.
Tut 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 tut. Abi.
Müco kaç. Müco kaçsana oğlum. Niye adama bakıyorsun? Müco kaç.
Frank atıyor bunu.
Müco kaç artık. Evet, Müco bir mal diyorsanız.
Kanka aksiyon yapmaya çalışıyorum.
Ya kanka aksiyon nasıl şey?
Aksiyonsuz video olmaz hoş.
Dananı kırayım Müco.
<laughs>
Uf.
Oğlum selamünaleyküm.
Dört yük verdi. Allah.
Müco, Müco kıracağım.
Abi senin orada ne işin var?
Tamam. <laughs> Hiper ulti bas.
Allah'tan ölmedim.
Ben ona gireceğim.
Geliyor.
Onu da öldürelim.
Adamın cehennemi.
Güzel. Adamın nerede olduğuna bakalım.
Selamünaleyküm.
Oo.
Kanka buradalar. Esratu. <laughs> Arkadaşlar aksiyon yapayım dedim de. Öldük. Öldük. Yüzde bir milyon öldük.
Garip çığlıklar. Kaçmak. Kaçmak.
Kaçmak time. Adam seni görüyor bence kanka. Aynen.
Biz de onlara.
Selamünaleyküm.
Havali emote. <laughs> Müco toksik. yedi iki sıfır.
Ben toksik olmak.
Yani Müco velet olmak.
Ve arkadaşlar bronz üç.
Eser oyunda. Lan izledim yanlış. Ya dur dur dur.
Kafanı. <laughs>
on dakika oldu. Bas bas bas.
Harbi on dakika oldu lan. Arkadaşlar ben bronz üç oldum. Şimdi sırada Emirhan'ı yapmak.
Yeah.
Hem Emirhan'ın hem de benim kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Bu arada kötü oynayasak linçlemeyin.
Aynen öyle.
İnsanların hakkıdır bu. Sana ne kötü.
<laughs> Ya kanka ne diyor ya?
<laughs> Öldür onu. Kes onu. Biç onu.
<laughs> Johnny.
Çok, çok ayıp. Müco kafanı seveyim ben senin.
Allah!
Allahu Ekber.
<laughs> Kaç.
Abi yapma.
Arkadaşlar biz maymun olabiliriz, biraz sıkıntı yok ama.
Lan öl. Öl.
Na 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 na.
Lan lan arabam. Arabam. Ver bakayım akto.
Ölüme doğru giden Emirhan. Arkadaşlar bu arada yeni emotemiz. <laughs>
<laughs> Bende de var. Ya benim emote basma alışkanlığım var.
Benim de. <laughs> Sen şunu bir yapma da adamların yerimizi görmez.
<laughs>
<laughs> Kafanı. Adam yok lan.
Bakalım nerede? Hmm, aşağılarda.
Orta serbest.
Orta evet serbest taş.
Nerede bunlar?
Aşağıda aşağıda. Bu taraf.
Aşağıda, burada burada. Gördüm. Gel. Oy. Allah. Allahümme.
Yedim seni.
Öldürelim sen de kolay gelsin.
Havali emote. beşe sıfır. Son iki maç.
Yaşar. Yaşarsın.
Erkamız Çin'e bedel.
Kanka arkaya müzik de eklesem mi lan? <laughs>
Al ekle.
Oh. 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 Pardon.
Ne oluyor? <laughs> Ne, ne diyorsun lan?
Götüm
Bunu koymam lazım videoya.
Götüm
Bunu videoya koyacağım.
Ay sakın.
<laughs>
Sakın. Vallahi ben de koymam ki videoyu.
Tamam sen koyma, ben koyarım.
Bir koyduk ama çıkacak.
<laughs> Arabam, araba.
Arabam da çıkıyor.
Aksesuar bastı. Müco kafana.
<laughs> Kolay gelsin.
Arabam, arabam kaçmak.
Arabam. Arabam da çarşamba uçup araba çalmış.
Ya söyleme. Ben sadece arabam diyorum. O üstte adam var gibi ya.
Ben de
Ha yokmuş. Ne oluyor? Ensar kızgın. WhatsApp'tan kızgın emotesi atıyor bana. Ensar.
bana niye atmıyor lan?
Allah biliyor.
Allah be. Kanka sakın gelme. Sakın. Kafanı.
Ben o değil.
Kafanı kırayım. Abi adam beni gördü ama bir daha görmez inşallah. Atma atma. Atma dedim.
<laughs> Şimdi ben geleceğim.
Sen, aha Brawl Talk.
Ne?
Brawl Talk canlı yayın.
<laughs> Korktum. Brawl Talk canlı yayında mı?
Kanka Brawl Talk canlı yayında.
Ya dur oğlum.
Canlı yayında valla.
Hayır, altıda değil miydi?
Kanka Onur Bilge şu an canlı yayın.
Ya kanka Onur Bilge erkenden başlıyor çünkü.
La la la. <laughs>
Mal bir şey. Bas. Bak.
Kaç dakika oldu?
Üç.
Belki bu yüklenmez.
Ya yüklenir oğlum bizim. Kanka bir saatlik çekimimiz var.
Allah. Ne, Minecraft çekelim mi? <laughs>
Minecraft çok sarıyordu ya. Ensar'la ilk girmiştik.
İstersen çekek.
Ensar'la ilk girmiştik. Arkada çok ses var daha.
Hatırlıyor musun kanka? Siz Minecraft oynarken ben beni aramışsınız.
He. Ex <laughs> Exosto'da yazmıştı arkada çok ses vardı.
<laughs>
Bu sefer arkada bebek ağlama sesi olacak.
Kanka şu sıkıştı be.
Ben çok vuruyor ama. Spiker geldi, spiker. Spiker. Şu arkanız, cinabet arkanız. Ölüyorum oğlum. Ya Müco yardım et. Ya Müco'nun inşallah sesi geliyordur.
Oh.
Oh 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 oh.
No.
Telefon düştü.
No. No.
Ne ne o oğlum, öldün zaten.
Ölme. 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 Ölme kaç.
Aa!
Kafanı.
Aa!
Kafanı.
<laughs>
Kafanı. Git lan. Ne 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 ne. Ahmet şu an içimde bir his var.
Baba.
İçimdeki his.
Oh, oh. <laughs> Senin ben ananı kuyruğum.
İçimdeki his neydi biliyor musun?
Ya yine üçüncü oldum. Aga video anasını ağladı.
<laughs> Videonun arasını anlatmış olabiliriz arkadaşlar.
Bak.
Arkadaşlar video on yedi dakika oldu. Biz burada hala kupa kasıyoruz.
<laughs> Ya ben bunu editle düşürürüm zaten.
Bu
Önemli yerlere eklerim. Çok boş yaptık bazı yerlerde.
bu video en azından bir boş yapmış <laughs> olacağız.
Allah.
Ay Allah'ım arkadaşlar.
Billahi diyemez.
Ne diyor lan? <laughs> Nece konuşuyor? Arabik misin oğlum sen?
Arabayı haşhaş.
Arabi açaş fuka.
Sus.
<laughs>
Allahu Ekber Allah. Müco ölüyorum. Müco sen ölüyorsun.
Ölüyorum evet. Allah!
Müco kafana tüküreyim çocuk.
Kafama ulti yani. Geliyor, tam geliyor.
Yemiş. Yemesin. Oh no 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 no. Müco! Allah! O nasıl ses oğlum?
<laughs> Kanka sen o sesini çıkar.
Oh! No, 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 no.
Ya bozka gibi daldı içeri. Ne yapayım lan?
Bak o benim.
Ulan Eee, ay,
Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır.
Orayı.
Allahu Ekber. Hayır. Hayır. Ne yapıyor bu?
Mal. Kanka orada yavaşlattım ben onu.
Evvel. He.
Yani.
Yes, sonunda.
Arkadaşlar kapatıyoruz.
Hadi alıyoruz. Müco, son diyeceğin şeyi söyle.
Bu videoya en az bir
Eminim.